Castrol ile Z raporundan herkese merhabalar. Dünya Superbike Şampiyonası'nda sezonun yedinci ayak yarışı İngiltere Donington Park pistinde gerçekleştirilecek. Bet Enerji MotoEtkinlik karavanıyla buraya kadar geldik. Milli sporcularımızı yalnız bırakmıyoruz. Soldan trafikte birazcık zorlanmadık da değil. Hatta son metrelerde bazı küçük maceralar da yaşadık ama sıkıntı yok. Sağ salim padok alanındayız, yerleştik. Burada bugün Perşembe günü sona eriyor artık. Güneş geç de batsa artık buradaki pistle ilgili olaylar bitti. En büyük bugün buradaki haberse milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun kullandığı B M W ve en büyük rakibimiz Ducati'nin yakıt akış hızları saatte sıfır nokta beş kilogram daha kısılıyor. Fakat bunun yanında bir de Süper Sport'taki milli sporcumuz Can Öncü'nün kullandığı Yamaha Y Z F R dokuzun kilosuna da beş kilo ekleniyor. yüz altmış birden yüz altmış altıya yükseldi. Can'ın kullandığı motosikletin minimum kilogram değeri. Onun dışında yüzüncü yıl için özel çekimler gerçekleştirildi burada. Toprak Razgatlıoğlu, Bahattin ve Can bugün pist yürüyüşü gerçekleştirdi. Biz de bu defa Bahattin'le birlikte, Mehmet abimizle birlikte pistteydik. Detayları MotoEtkinlik YouTube kanalında sizlerle konuşacağız, paylaşacağız. Takipte kalın. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.